Merhabalar arkadaşlar, Forza Games hoş geldiniz. Ben Mervan ve bugün yepyeni bir PES iki bin on dört Futbol Yaşamı Analig bölümüyle karşınızdayız. Ee, ufak tefek söylemem <laughs> gereken şeyler var. O yüzden de hiç böyle başlangıcı uzatmadan söylemek istiyorum. Ee, Extreme on dört büyük ihtimalle benim tahminlerimce, bir dakika, kimle karşılaştık? Arsenal'la karşılaştık, geçmiş olsun. Zaten galiba biliyordum, emin değilim. Ee, tahminimce on beş tatilde bir sürpriz olacak. Türkçe spikeri gelmese bile, e, Türkiye Ligi gelecek, Extreme on dört çıkacak diye biliyorum. Biliyorum değil, tahmin ediyorum daha doğrusu. E, bu yüzden arkadaşlar yine benim tahminlerimce o zaman çıkacağı için ben de, e, Real Madrid'le olan, e, lig serimi, ana lig serimi on beş tatilden önce bitirme çabasına girmek istiyorum. E, yani nasıl desem, Real Madrid'le şampiyon olacağız inşallah. Ş-, Şampiyonlar Ligi'nde falan filan. Ondan sonra Beşiktaş'la devam etmek istiyorum. Beşiktaş'ta yepyeni bir lig, lige başlayacağız. Daha eğlenceli olacağını umuyorum. Türkçe tezahüratlar, Türk adamları falan filan, Türk stadyumları, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, Anadolu takımları hepsi olacak. Bence bu çok daha eğlen-, heyecanlı olur. Ee, önüme geleni de çakmamış olurum, olurum çünkü genelde Beşiktaş'ı dışlıyorlar. <laughs> Hoşuma gitmeyen bir şey o. Ee, kısaca söylemek istediklerim bu kadardı. Allah, çıktım yanlışlıkla. Hiç uzatmadan şu Şampiyonlar Ligi'nin Arsenal'la eşleşmişiz. Hemen o maça gireceğim. Ma-, oha Marcelo ama çok düşüyor. Khedira'yı alalım. Marcelo da full aslında, alsam mı onu oyuna? Neyse kalsın. Benzema düşük. Ee, üf, Özil var karşıda, duygulandım ama. Özil, Özil çok tehlikeli şu anda benim için. Ee, hemen başlayalım. Büyük ihtimalle sahaya girişleri izleyeceğim. Çünkü koreografi yapacaklar büyük ihtimalle. İzleyeceğim. Olur da bir copyright olursa oradaki sesi kaldırırım. Bir seste bozukluk olursa şey yapmayın yani. Anlarız. Umarım görüntüden yemeyelim. Önemli olan görüntü, sesten yiyelim ya. Görüntüden yersek kötü yani.
Et voici sans doute pour ces deux clubs le
Hadi şimdi. Aa işte koreografi ya. Abi beklediğim şey buydu işte ya. Adamlar yapmışlar abi koreografiyi.
Le stade entier vibre au son de l'hymne de l'UEFA.
Ya seviyorum bunu ya. Var ya, şampiyon olduğumuzda kim bilir neler olacak da. Of, tahmin edince bir insan heyecanlanıyor. Düşünsenize böyle finaldeyiz. Şampiyonluğu kaldırıyoruz, kupayı kaldırıyoruz. Her yer meşale, alev alev. Böyle mor beyaz, mor mu lan o? Real Madrid'in <laughs> rengi de, rengi neydi?
Mor bilmem nesi işte. Adını unuttum bir renk lan. Harbiden adını unuttum, şu Madrid'in renklerinin adını unuttum. Neyse işte. <gasps> Özil. Mesut. Dua etme lan sakın. Kaybediyoruz sonra. <laughs> Dua edersen kaybederiz. Başarın. Abi. Adamlar harbiden te- yaptılar koreografiyi ya. Vay anasını ya. Bu arada şirketteki bir tane bilgisayarı PES iki bin on dört yükledik arkadaşlar. Hani ben PES iki bin on dörde başladığımdan beri söylüyorsunuz ya, çimenler paint'le boyanmış gibi, paint'le boyanmış gibi. Oğlum benim ekran kartımdan dolayı öyle gözükmüyormuş yani. Abi yemin ediyorum dümdüz şimdi berbattı ya. Cidden PES iki bin on dörtten soğudum böyle bir ara. Yani çimenler gözükmüyordu. Ha, bakın burada gördüğünüz çimenler böyle girintili çıkıntılı gözükmüyordu. Hiçbir şey yoktu orada yani. Dümdüzdü ya. Cidden paint'ten boyanmış gibiydi. Büyük ihtimalle sizin ekran kartlarınızdan kaynaklanıyor. Ki gördüğünüz gibi bende problem yok, gayet düzgün.
Le match commence.
En sonunda başladık. Ee, başka başka en son kuzenimle attığım PES var.
Mertesacker.
Onun, ondan önce analik ne zaman vardı hiç hatırlamıyorum. Oldu sanırım baya. Oğlum bir dakika. Gelmeyin lan sakın. Ka-, ka-, <laughs> oyunda kastı zaten bir ara.
Non, là, ça ne passera pas.
Yalnız oyun arada bir takılıyor. Neden takılıyor? Akışkanlık oluyor ama şu anda olduğu gibi müthiş bir takılma da oluyor. Of of of, Zeko. Zeko gidiyor. Zeko. Zeko baktı. Zeko baktı. Zeko! bir sıfır. Zeko yine birebir de kaçırmıyor. İşte bu. Bu adam birebir de kaçırmak diye bir şey yok. Burada biraz bala da olsa güzel bir vücut çalımı oldu o. Vücut çalımı oluyor. Bilmiyorum.
Seul joueur à ne pas oublier dans la surface.
Ee,
Je sais pas moi, mais faites-vous des anti-sèches, les gars.
aha. Lan yalnız var ya, böyle adamların santrasından kapıp otuz sekizinci küsür öyle bir saniyede videoda attığım gol vardı, hatırlıyorum. Saniyelerde atıp üçüncü dakikada gol yemiştim. Maçı iki bir arkadayken üç iki çevirmiştim. Hatta fragmanda da kullanmıştım ancak fragmanı silmek zorunda kaldım. PES iki bin on üç çıldırma videoyu, videomu silmek zorunda kaldığım gibi copyrightlar nedeniyle. Öyle bir saçmalık işte, Cristiano Aguilera'nın bilmem ne senin, ee, müziği varmış PES iki bin on üç çıldırma videomda.
Nouvelle touche.
Duyulmuyor bile ha. Onlar nereden duydular ben de bilmiyorum. Oğlum takılma lan. Oo, adam nasıl oraya geldi? Vur lan vur. Hah. Öyle copyright yedik. Canlı yayın yapamadık falan filan. Sildik o videoları o yüzden. Yalnız o adam, o kimdi lan? Gerizekalı Isco. Niye koşuyorsun da gitmiyorsun lan topa?
Que ça manquait de précision.
Bomboştu orada ya. Ulan koşsa atacağım salak. Attım da zaten ama koşmadı işte. Gerizekalı.
Il récupère, quelle présence.
Al işte. Al işte. Al işte. Hayır. Ha.
Sergio Ramos.
Ya abi.
Autorité, quelle anticipation.
Hey, kendini düşürdü yere, ben bir şey yapmadım.
Présence défensive
Ha. Ee, başka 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 söylemek istediğim fazla bir şey yok. Muhammed Küçük ufak tefek seriler <laughs> serilere başlama çabaları içerisinde.
Cristiano
Yalnız Ronaldo ile çok iyi gittim. Of ulan direkten döndü be. Ulan çok iyi gittim Ronaldo ile ha.
Est allé au bout, c'était magnifique.
Oha lan. Ha o doğru, direğe çarptı.
Les joueurs qui peuvent faire la différence à lui seul.
<laughs> Aha. Koş lan. Müthişsin be Ronaldo. Ulan. Ulan ulan çok iyiydi de. Korner mi? Benden büyük ihtimalle.
Ce ballon perdu.
Aa, çok iyi.
Cristiano Ronaldo.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi maşallah.
De ce corner.
Oha. Lan.
Alors là, il ne qu'un.
Neyse tamam. Gene pozisyona devam edeceğiz. İyi ya, Arsenal da artık beni alamayacaksa abi. Ben harbiden gelişmişim ya. Yani PES iki bin on dörtte. Vur lan. Ulan Xabi. Ulan Xabi sen ters ayaksın tabi, orada vuramazsın. Ee, habire I diyorum. Neden I diyorum? Bir şeyler konuşmak istiyorum ama son, tam konuşmak üzereyken I diyorum ve I deyince de unutuyorum. Boş verin siz beni. <laughs> Çok ilginç bir şey yani. Ee, <laughs> yine söyledim. Niye durduramıyorum ben bunu? Oyunu değil, o I dememi durduramıyorum. O bende. Aa! Geri zekalı. Ben Ronaldo'ya, ben Casillas'a atmamıştım.
Surface, on va surveiller les contacts au moment du corner.
on altıncı dakika, vurdurtma onu. Hah.
Isco. Xabi Alonso.
Çok güzel. Geç onu da. Geç onu da. Müthişsin Ronaldo. Ronaldo bugün çok güzel formunda. Ronaldo baktı.
Cristiano Ronaldo, là.
Kaleci çıkardı. Olsun.
Ça n'était pas un ballon facile, mais il a bien mis la main, bien joué.
Olsun olsun olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Rahatız biz.
Allez, peut-être but.
Ronaldo keşke koşsaydın diyecektim de. Adamsın Ronaldo. Bir daha vur ona. Uf ulan of ulan of of of.
Ah, dommage, il a manqué un petit quelque chose.
Şu sıralar biraz iş ve okul sebebiyle yoğunluktan dolayı video çekemiyorum. Ben çekemiyorum. Muhammed de bir, bir, birkaç akşam hang-, ya daha doğrusu bir akşam birkaç kere Hunger Games çekmeyi denedik.
Isco.
Saçma sapan sebeplerden öldük. Ee, P E S çekmek için zaman gerekiyordu. Halen daha zamanım yok ancak artık elimde video bulunmalı diye düşündüğüm için bugün günlerden ne salı akşamı iş çıkışı geldim.
Défensivement.
C'était pas bonne,
Videoyu çektim, gideceğim. <laughs> Gitmeyeceğim tabii ki de ama renderlayabilir miyim bilmiyorum. Renderlasam bile yükleyemem büyük ihtimalle. Ben, ben bir şey yapmadım. Oyun takılıyor. Neden takılıyor? Üf, saçma sapan. Ya ben hiç Windows yediye dönmemeliydim ya. Windows sekiz yükleyeceğim tekrar. Abi siz gamer mısınız?
Directement pour le gardien.
Bu tip oyunlar oynuyor musunuz? Sakın Windows yedi yüklemeyin. Windows sekiz candır ya. Windows sekiz candır, gerisi yalandır diyorum ben.
Oh, ça peut être intéressant.
Orada Zeko'yu çok güzel gördüm. Zeko'ya baktı. Zeko! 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 Oğlum bu adam var ya, en iyi forvet lan. Yemin ediyorum en iyi forvet.
Harbiden çok iyi. Yalnız iyi gördüm orada Dzeko'yu. Şimdi kendimi birazcık övmek zorundayım burada. <laughs> Bir an için offside çizgisindeydi. Neyse ki vermedi. Bir voley mole bekliyordum da olsun, bu da bir şeydir. Şekilli oldu. Olsun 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 olsun. Şu PES iki bin on dörtte hala kötü diyenler var ya, bazı gerizekalı adamlar var. Ya bu benim görüşüm. Aa, bu arada bir tane hayranımız her, hemen hemen her videomuza yorum attığı için teşekkürler. Ee, <laughs> kuzenimle attığım PES videosunda Galatasaray'ı kötülediğim için beğenmemiş o oyumu. Herkesin görüşü kendine şimdi. Bu nasıl siz bazılarınız bu oyunu beğenmiyorsanız bu oyuna böyle yok kral oyundaki oyunlarmış öyleymiş böyleymiş diyorsunuz ya. Benim için de Galatasaray kral oyundaki oyunlardan da berbat. İşte şimdi belki dislike atarsanız belki, bilmiyorum. Ama kimse kimsenin görüşünü yargılamak zorunda değil. Ya ben az önce PES iki bin on dörtte e, kötü diyenleri gerizekalı dedim. Orası ayrı bir şey tabi ama bu da benim görüşüm. Boş verin. Bu iş birazcık karışık, sizi aşar, beni aşar. Başım ağrıyor zaten. Boğazlarım hafif bir şiş gibi. La oğlum takılma zaten. Niye takılıyor ki bu oyun? Of çok güzel. Ama Zeko, Zeko hayır, hayır Zeko offside'dan çık. Neyse gelmedi zaten de. Özil. Oynamayı unutmuşsun reis. Sen bizden gidersen unutursun tabi. Of ulan çok güzel şut da kaleciyi çıkarttı.
C'est tout de même pas très rassurant de la part du gardien.
Ulan bir de bakıyorum ses kaydı falan yapmıyormuş. <laughs> Ulan adam nokta pası attı da nokta ayağa koydum ben oraya. <laughs> Çek aşağıda çok yanlış bir kontrol yaptı o. Ben de onu düşünmediğim için farklı bir yere çektim topu. Ah! Pek video <laughs> çekmem adım değilim açıkça söylemem lazım. Böyle bağırasım çağırasım falan yok da. Artık elimde video olmalı. Videosuz videosuz gidemem ben. iki üç günde bir video gelmek zorunda bizde. Yani bir hafta mola falan yok yani. Oha Ronaldo bomboşmuş lan. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo. Yine çeldi be.
Non mais quel sang-froid. Vous avez vu sa petite feinte avant la C'était super.
Hadi bir daha deneyelim. Vur lan. A- ama oyun kastı. Şu en aşağı bir vereyim diyecektim de ben oraya... Aa foul yaptı. Güzel güzel güzel. Çok güzel. Şimdi bana sol ayak sert vuran birisi. Tamam Ronaldo da olur. <laughs> Şöyle bir tane gömçürelim mi? Oha çok bastım ama o adam cüceydi. Aa! Kaçırdım lan. Oha gol oldu sandım. Çok iyi gitti halbuki.
Ça passe juste à
Azıcık daha az bassaymışım doksana girecekmiş ha. Ulan videoda frikikten atmış mıydım? Muhammed'e atmıştım ilk frikik golümde o. Bir daha atmak istiyorum da. Neyse. Javi ne? Orada Gervinho yazıyor. Adam Javinho falan böyle. <laughs> Seviyorum ben bu Fransızı ya.
Oui, il va faut dire que ça manque de précision aussi.
Adam Fransız abi.
Heh, işte bu, işte bu çok güzel. En aşağıdasın, gördüm seni. Zeko, Zeko abi, Zeko niye Ronaldo? Zeko istiyorum ben orada.
Allez, il faut qu'il retrouve son toucher. Pour l'instant, ça ne passe pas.
Abi ama Ronaldo. Ha tamam tamam, problem yok. Oyun kasıyor bir arada.
Parfait, magnifique.
Gene istediğim şeyi yapamıyorum. Böyle oyun ağır çekimde ilerliyor arada bir. Ben böyle bir geri çekiyormuş gibi yapıyorum ama boş verin ya. Ben mi yaptım? Ben bir şey yapmadım ki zaten. Aa, Walcott. Bu Walcott Beşiktaş'a gel- gelecek adam değil miydi ya? Lescott'tu o, pardon. Abi kot ya. Adamlar kot ya. Adamlar trend mavi. <laughs> En aşağıdasın, gördüm seni.
Cristiano Ronaldo.
Radardan gördüm seni, biliyorum.
Et personne.
Of. Of, yine mi? Yine mi? Vur! Vurma! Oo! Çıkarttı. <laughs> Lan avuta gider diye düşündüm de gol oluyordu lan.
Ah, il peut mieux faire cette passe.
Çok güzel be. Maşallah maşallah. Abi ben harbiden PES iki bin on dördümü geliştirmişim ya. Eskiden böyle değildim ben. Her maçta iki sıfır öndeyken dört iki kaybettiğimi hatırlıyorum lan. Oh, Özil! Özil reis! Reis yapma! Ah, güzel. Adamlar ilk kez bu kadar tehlikeli geldiler yalnız. Ya Zeko! Allah'ını kaç lan.
Oh, cette attaque bien.
Bu Zeko böyle hiç kaçmıyor adam akıllı. Oynama lan. Neyse ilk yarı bitti.
Avec les joueurs qui vont
Aa, Benzema'yı almayayım değil mi? Zaten yedeklerde de yok Benzema.
le plus grand.
Adamların kaleye şutu yok lan. Harbiden yazık ha. Ulan Süperstar'da oynuyorum bir de.
deux zéro.
Oğlum bunlar bana basit. Şu oyunu zorlaştırma gelir mi acaba Extreme on dörtte? Extreme on dördün bu arada kurulum videosunu falan çekeceğim. Hatta gerekiyorsa Türkçe Spiker nokta com'dan bir izin mizin dü-, düşünüyorum. Oo! Ulan!
Il y a mis du
Ulan o girse var ya ben gol, yol, gol yarışmasına katılırdım.
marqué.
Cristiano Ronaldo. Il se prépare à tirer ce corner.
Olsun ya. Ha bir dakika, ben başka bir şey bakıyordum. Üzgünüm, dalmışım. Allah vurma ona. Pepe sende mi o? Pepe vurayım mı lan kaleye? Şöyle bir tane gömçürelim lan.
Attention!
Üf lan Pepe <laughs> burun vurdu ayı. Aha ayı ya burun vurdu.
Il fallu un
<laughs> Sanki mahalle maçındayız.
de
<laughs> Güçsüz bebeler gibi burun vuruyor.
ils vont se prendre une véritable.
Güçsüz bebe derken yani yanlış anlamayın. <laughs> Biz mahallede top oynarken bazı gücü olmayanlar böyle burnuyla vururdu topa. Bir de burun abi işte ya. Üf, niye uzatıyorum ki ben? kırk dokuz dakika olmuş kırk dokuz, siz bana laf uzattırtıyorsunuz. Koş Ronaldo.
C'est bien ce qu'il fait là.
Oyun takılma lan. Heh. Vur lan.
Cristiano Ronaldo.
Abi ben şu kaleciyi uzaktan bir gol atamadım ya. Muha- kuzenimi de at- atamamıştım.
Ah, là, c'est tout de même pas très rassurant de la part du gardien.
Sinir oldum.
C'est pas un bon ballon.
Uzaktan gol istiyorum oğlum ben. Uzaktan gol çok klas oluyor. Çok hoşuma gidiyor. Arda, ben orada duvar pası yapacaktım. Ya ben geç bastım ya da o işlemedi. Sür, sürmeyi tercih etti.
Xabi Alonso.
Of. Yalnız o pas çok güzel ama bu pas daha güzel. Kesinlikle. Allah! Vur! Ağır çekimde gitti top. Aha!
Attention.
Bende kaldı.
La tentative.
Ulan! Anasını yok böyle pozisyon ya. Ulan ben gol dedim, bir de dönen top gene Ronaldo'da kaldı var ya, ben gol dedim ya.
Longue ouverture. Passe. Sagna.
Anasını ne ballı adamsınız la siz.
Oh, quel... Eh non, ça n'ira pas.
Şimdi daha çok atardım da neyse. Ama şimdi bu oyunda profum değil mi biliyorsunuz. Ya harbi profum ben bu oyunda ya, maşallah maşallah.
Oh, il est là.
Ulan bir de çeviriyorlarmış falan filan. Bir kere PES iki bin on üçte Şampiyonlar Ligi finalindeyiz. Avrupa Ligi de olabilir. Büyük ihtimalle Şampiyonlar Ligi'ydi.
Mertesacker.
Hangi takımdan? Beşiktaş. Tabii Beşiktaş olduğuna bakmayın. Böyle Pato, e, Quaresma falan hepsinin gücü yüz falan. Ulan Arsenal'ı iki sıfır yenerken üç iki kaybetmiştim Şampiyonlar Ligi finalinde.
Non, là, ça ne passera pas.
Arsenal'dan o yüzden nefret ediyorum. Kim atmıştı golleri bilmiyorum. Aa, Casillas tuttu. Helal.
En tout cas, on ne peut pas leur reprocher de tenter les choses, même.
Oğlum maç benim evimde olacaktı var ya, şu anda taraftar çıldırırdı ya. Koş lan Zeko. Zeko aferin lan. Harbi aferin. Oy! Keşke daha sert vurabilseydin. Orta yap. Olsun olsun. Aslında geriye çekip aşağı dönüp vura-, vuracaktım.
Cristiano Ronaldo va tirer ce corner.
Vuramadım. Bir an için böyle bir orta tuşuna basasım geldi. Bir iyi, bir şey oldu. Şöyle bir tane vurayım lan.
Et la puissance
Ama yazıktır, günahtır be.
Et c'est compliqué de trouver le bon appui devant le cadre.
Yalnız hakemin eline bakıyorum. Bildiğin korneri gösteriyor. Ama out. Çok saçma yani. Saçma. O oyun hatası sanırım.
Xabi Alonso qui joue dans la profondeur.
Oha. Bomboş lan. Üf, vuracaktım. Senin de vurayım. Atacağım oğlum, uzaktan atacağım. Şu anda daha fazla gole pek ihtiyacım yok.
Pas très rassurant de la part du gardien.
Lan. Şu anda bak gene korneri gösterdi, gördünüz mü? Hakemin eline bakıyorum ben. Detayları görün ya. Siz öyle maça odaklanmayın. Ben size diyorum. Ben kuzenime de diyorum.
Le ballon qui ira nulle part.
Böyle radarı izleyin falan filan. Maçta radar izlemek o kadar işe yarıyor ki çok fazla boş adam görebiliyorsunuz.
Vermaelen.
Ben, benim bir gözüm maçta, bir diğer gözüm radarda.
Özil.
Şaşayım ben. <laughs> Şaka yaptım.
Arteta.
Ben tiki çocuk değilim. Ama olsun. Bana Polat, Polat Alemdar diyenler var.
Appliqué sur ses ballons. Sagna.
Oo, hayır, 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 sakın. Oh, vermedi, kart vermedi, çok iyi. Bir dakika. Bir dakika, bir, me- bir mesaj geldi. Onu onu yapmam lazım. Ne diyor? Oğlum okuyamıyorum. Bir dakika. Şu, video, şu anda videodayım ya aynı zamanda. Bu senin bu senin vermedi gitti. Abi, O ne lan? Kendi par-, paramla aldığım ilk bisikletim. Vay, sene bin dokuz yüz seksen yedi. Mervan sen sanırım yoktun. Oğlum ben bin dokuz yüz doksan altı doğumluyum. <laughs> bin dokuz yüz doksan altı doğumluyum abi. Bisiklet grubundan yazmışlar da o yüzden. Ha. Videoyu da durdurmak istemedim. Artık, e, Camtasia'dan edit yapmadığım için uğraşamam yani. Gördüm seni Zeko. Zeko çok iyisin. Zeko baktı. Zeko baktı. Aşırtma baktı. Zeko.
C'est chaud là.
Oğlum o nasıl bir şeydi lan? <laughs>
Trois buts d'avance, l'affaire.
Ben bilerek yapmadım bunu. Ben elimi Q'ya basılı tuttum. Kalecinin açılmasını bekledim. Baktım kaleci yerde. <laughs> Ben dümdüz koşuyorum. O, bir dakika oğlum, o nasıl oldu ya?
Hat-trick pour lui aujourd'hui.
Et les défenseurs vont avoir la...
Harbi ben bir şey yapmadım yani. Bildiğin. Yalnız orada bir şekil mekil bir Rabona mı gördüm ben orada? Bir Rabona gördüm sanki. Hızlandırayım bakayım. Bu Arsenal'ın forması da iğrenç bir şey yalnız. Hiç hoşuma gitmedi. Bak kaleci harbi gerizekalı. Galiba vuracağımı düşündüğü için kendini yere attı. Ha, bir an şimdi o kamera açısıyla Rabona olduğunu düşündüm de Rabona değilmiş, olsun. Olaydı, güzel olurdu. Bilmeden bir fake atmış oldum. Güzel. Hat-trick yaptı Zeko. Adamsın. Biliyorum adam olduğunu zaten. Niye adamsın dedim. Boş verin. <laughs> Eee, üç sıfır olmuş.
Vermaelen
Önüme gelene çakmaya devam ediyorum.
garde ce ballon.
Keşke bar var ya, ben ligin başından beri böyle oynayacaktım. Şimdi namağlup devam ederdim ya. Namağlup ya ma-, beraber maç biterdi ama namağlup giderdim ya.
Ça peut être extrêmement dangereux.
Abi kaçın ya. Ronaldo aferin. Çok güzelsin Ronaldo.
Et c'est bien
Ronaldo şimdi aşağı çekecek.
Il peut y aller.
Çekti. Baktı kaleye. Ronaldo. Dönen top Zeko. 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 Dördüncü golü.
Correction, une démonstration.
Bir Facebook sesi mi duydum ne?
Bref.
Bir Facebook sesi duydum ben. O sırada konuştuğum için emin değilim. Boş verin.
Qui passe.
Abi Zeko kendisinin ve takımının dördüncü golü. Yalnız Ronaldo biraz yükleniyor ya. Harbi yükleniyor böyle. Bir gol, golü eksik yani. Asisti var sanırım.
Quatre buts à lui tout seul aujourd'hui.
Fıstık gibi şutları da var.
Mais désormais, ils ont
Ama oyun takılma ya. Abi harbi format şart da ü-, üşeniyorum. Windows sekiz C D'm de kuzenimde zaten. Başka bir kuzenimde.
Ce contre peut très bien.
Ama Di Maria sen ağırsın be abi.
Il cherchait la profondeur défensive.
Hızlanman lazım biliyorsun değil mi? Sana fast, fast and Furious.
Je pense surtout que la c'est aussi simple que ça.
Sana N O S lazım. Nitrojen oksit yirmi dört lazım. Nitrojen oksit kaçtı lan, yirmi dört müydü? Benim kimyam da biyolojim de berbattır.
Vermaelen.
Biyoloji alakalı mı lan biyoloji? Biyoloji ne demekti ya? Kelime anlamını bilmiyorum ben biyolojinin. Bilen varsa yazar.
Oğlum şu se-, seriyi bitireyim artık yani. PES iki bin on dört serisini değil tabii ki de. Efsane ol çekerim X yirmi on dört çıkana kadar da şu ligi bitirelim artık ya. Ah be. Ara pasına basmama rağmen adamın arkasına attı. Eyvah eyvah, bomboş o. Ulan Pepe. Senin pipini uzatacağım ben. <laughs> Sana ilaç, ilaç vereceğim ben. <laughs>
Il a terminé.
Ee, şaka yapıyorum adamım, sev-, seni de seviyorum.
Va intervenir sous peu.
Aha bana attı lan.
Son entraîneur a senti qu'il n'avait plus de jus, alors il valait mieux le sortir.
Aa ilk kez. Ya Di Maria abi, adam eliyle gösteriyor, eliyle ya. Bildiğin adam eliyle gösteriyor onu ya.
Koscielny.
Yok böyle bir şey. Aa.
Arteta.
Of, sesim de çıkmıyor zaten adam akıllı. Yorgunum. Of, çok pis takıldı oyun. Ulan var ya. Hayır, hayır.
Oh, quelle frappe!
Ulan onu da atamadılar.
Ce n'était pas un ballon facile, mais il a bien mis la main, bien joué.
Güzel. Ronaldo. Dakika olmuş yetmiş sekiz. Ronaldo kendisine bir gol baktı. Dzeko'yu gördü. Dzeko müthiş bir pas ama of, biraz fazla falso var ve-, verdi sanki.
Que c'est l'un de ses attaquants qui font vraiment peur.
Dzeko'nun presi işe yaramadı. Dakika oldu yetmiş dokuz.
C'est un
Di Maria'nın presi alamadı. Ve kim aldı? Alamadı. <laughs> Kim aldı? Alın şu topu.
Eh, belle ouverture.
Adamımın suratına çarptı orada sanırım.
Récupéré par la défense.
Üf, üzül. Reis yapma. Oh, faul yapıyordum. Oh, oh, oh. Oh, çıkartmadım. Eyvah. Oğlum oyun harbi anormal işte. Windows sekizde yoktu bu tür şeyler ya.
Ronaldo.
Lan sinir oluyorum ben böyle şeyler olunca. Of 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 of. Dzeko baktı. Dzeko baktı. Dzeko, Dzeko, Dzeko. Ulan bu adamın ben daha birebir de birebir de kaçırdım yani. Kaçırdıysa da ben hatırlamıyorum şu anda.
Vous en pensez
Ulan kendisinin de takımının da beşinci golü lan.
marqué de près.
Orada bir ağır çekimde iki çalım bir...
Si vous le laissez briller, eh bien,
Tövbe estağfurullah, bir dakika. Orada, orada inanılmaz bir bug gördüm yalnız. Çok çok pis bir bug gördüm.
Match cinq buts.
Anlarız şimdi.
Les Espagnols.
Tövbe estağfurullah. Aman ya Rabbim sen büyüksün. Aman ya Rabbim. Iı, bu mide bulandırıcı. Tö Iı, kafası kırılmış. Ben, ben bakmam abi. Tövbe artı on sekiz ya.
Complètement le match maintenant.
Ya harbi insan böyle bir e, oluyor böyle. E, e geliyor insana böyle. E.
Mertesacker.
Şu anda boğazımda o e var. Kusasım var ama bir dakika bir su içeyim ben. Kullanma lan. Kullanma sakın. Ha. Bir dakika. Ah, tamam kullan. İt. Özür dilerim.
Mertesacker.
Gene özür dilerim. Ee, abi ama harbiden format şart olmuş bu bilgisayara ya.
Koscielny.
Oğlum Windows sekizde hiç takılma makılma yoktu ya.
Cinq minutes avant la fin du match.
Ben o günlerimi özledim. Koş lan.
Il tire vers l'avant.
Khedira. Khedira yetiş ona, Khedira bir şey de yetiş lan. Oha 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 oha. Gidiyor, gole gidiyor. Allah Allah, nereye gidecek ya?
Di Maria.
Ronaldo koş. Bak Zeko'ya. Zeko kaç.
Ronaldo.
Zeko kaç. Zeko.
Passe en profondeur.
Söverim Zeko. Zeko.
Une très grande ouverture.
Zeko ne yapıyorsun oğlum sen?
Il peut y aller.
Ah! Ah!
C'est
Walcott. Ah kaydım. Ah! Aa adam almadı.
bien défendu, ça.
Ha. Düşünce zekası. Sevdim seni. Düşünce zekası ne demek lan?
Xabi Alonso.
Bir dakika, yanlış yanlış şey söyledim ben.
Di Maria.
Ee, boş verin, yine unuttum.
Mertesacker.
Dakika olmuş seksen dokuz. Ben beş sıfır deplasmanda adamlara çakıyorum. Acaba rövanşta ne yapsam ya? Rövanşta bir Zeko'yu dinlendirsem mi yoksa golü krallığı için bir şey yapsam mı?
Arteta. Santi. Il joue dans la profondeur.
Hmm. Yılın futbolcusu seçildi mi acaba Zeko? Adam sonradan transfer oldu, şov yapıyor her yerde.
Une dernière chance peut-être.
İyi ki de Benzema'yı şey yap... U! Vurun lan şu adamla ya. Aa! Yanlışlıkla kalmıştım. Zeko! Abi kaç artık ya. Neyse maç bitti zaten. Aha! Bitmedi tamam. Uf!
Il frappe au but.
Ulan offside lan. Olsun. Olsun, ben bu maçı böyle bitirdim yani. Zeko altıncıyı da atsaydı zaten ben ona bir şey demedim. Allah lan, şu kalecinin yanına koşaydım iyiydi.
C'est terminé.
Lan bildiğin <laughs> ben şampiyonluğu garantiledim sanki ya.
L'arbitre fait un terme tellement clair joué à domicile voici évidemment en bonne
Lan rövanşta bir de bir şey olmuş. yüz elli beş top onlarda mı? Bir defol git be. Tek kale oynuyorum lan adamlara karşı, o nasıl oluyor?
Match de la qualité
Oo, sekiz nokta sıfır Zeko. Oha, rekorumu kırdım.
rencontre qu'on adore.
İlk kez sekiz nokta sıfır alıyorum lan.
Merci d'avoir éclairé tout.
Çok iyi. Lan bir zahmet beş tane mi attı? altı, altı tane mi attı? beş miydi lan? beşti beşti. Evet beş. Oh, Bayern Münih'le Napoli iki iki kalmış. Napoli'ye çakarım da. Bayern Münih çıksın finale ya. Bayern Münih'i o harbi zorlar beni. Harbi zorlar yalnız ya. Ben onunla gruplarda mı oynamıştım? Almeida ile maçımız varmış. Lig, ligdeki puan durumuna bir bakalım. Ee, bilgi, lig programı. Almeida. Bakın Barcelona'nın maçı kiminle? Getafe ile. Getafe hiçbir şey yapamaz ki ya. Of kötü ya. Dur, takım bilgisi. La Liga. Bir dakika oğlum, takım bilgisi değil. Üf, lig programı. Hayır. Allah aşkına nereden bakılıyordu? Müsabakaymış ya. La Liga. Tablo. Getafe'de kaçıncısın Getafe? Göremiyorum. Ulan on yedinci bir defa git ya. Oha, yetmiş üç, yetmiş üç puandayım. seksen üç puanları var. Ba-, tek mağlubiyetlerini benden aldı adamlar. Olsun. Gol sıralamasına bakalım. otuz altı, yirmi altı, on sekiz, on sekiz, on yedi. Ulan Bale'ın on yedi, Zeko'nun on beş golü var. Adam ikinci yarıda geldi ya. Çok iyi. Asiste de bakacağım.
Oha, Bale'ın on, Ronaldo'nun sekiz. Güzel güzel güzel, çok güzel. Bir de Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Gol sıralaması. Zeko on bir gol. Ha Messi ezik seni gidi lanet olası. Ha. Galatasaray'dan kim var? Sneijder. Oğlum Sneijder oynuyor mu lan bu kadar? Kaç? yedi golü var. Of, korkulur. Neyse ki Galatasaray rakibim değil. Rakibim olmasa da neyse. Daha fazla kötülemeyeceğim Galatasaray'ı. Ha, Ronaldo asist yapması iyi olur. Kaç tane asist yaptı hatırlamıyorum da neyse. O halde arkadaşlar yepyeni bir analiz bölümüyle karşınızdaydık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Extreme on dört hakkındaki düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Vodafone Arena'da olacakmış daha Beşiktaş, Beşiktaş'ın stadı inşa edilmedi. Ancak projelere bakarak adamlar yapmışlar. Videosunu da gördüm, fragmanını gördüm. Hatta beğendim, yorum da attım. Belki kanalımda görmüşsünüzdür. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.